Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci el motosiklet alırken ilandan nasıl karar verebiliriz? Bizim için riskli ilan grupları hangileridir? Bunları hep beraber incelemiş olacağız. Evet arkadaşlar, bir motosikleti beğenmek için hangi kriterlere sahip olmamız gerekiyor? Daha ilan kısmındayken ne yapmamız lazım? Bunlara madde madde beraber bir bakalım. Birincisi, motosikletin fotoğrafları detaylı, plakası açık bir şekilde koyulmuş ve size her yönünü gösterebilecek fotoğraflar olması gerekir. Böyle uzaktan birkaç fotoğraf çekilmiş, motorun yanında konuşuruz hesapları, o motoru gidip görmemeniz gerektiği, mutlaka onda bir şey olduğu gerçeğini gösterir. İkinci problem ise yine fotoğraf konusundan gidelim. Motorun ilk alınmış fotoğraflarının koyulması, eskiyen fotoğraflarının gizlenmesi, güncel fotoğraflar olup olmadığına mutlaka dikkat edelim. İkinci olarak motosiklet mesela 10.000 kilometrede, 20.000 kilometrede veya daha yüksek kilometrelerde bir motosiklet bakıyorsunuz. Açıklamalar kısmına girdiğinizde satıcı şöyle bir açıklama koyuyor. Motosikletin kesinlikle sağa ve sola devrilmesi yoktur, hiçbir şekilde kazaya karışmamıştır ifadesi. Bu kadar yüksek kilometrede olan bir motosiklet durduğu yerde de olsa yan düşer. Ayaklığı açmayı unutursun, yan düşer. Ufak tefek kaza yaparsın, dengen bozulur, yan düşer arkadaşlar. 20.000 kilometrede, 10.000 kilometrede hiçbir surette yana devrilmemiş bir motosiklet kesinlikle olmayacaktır. Bu tabiri gördüğüm ilandan direkt çıkış yap butonuna tıklıyorum. Arkadaşlar en önemlilerinden bir tanesi de şu kilometre olayı. Kilometresi acaba orijinal mi değil mi? Çünkü motosikletlerde biliyorsunuz ki çok fazla kilometre problemleri oluyor. Yani istediğiniz kilometreyi yazdırabiliyorsunuz motora veya beynini değiştiriyorsunuz. Motosiklet istediğiniz kilometrede görünüyor. Servisten bağlantıda dahi olsa. Biz nasıl güveneceğiz? Kilometresine nasıl inanacağız? Maalesef buna %100 bir yöntem bulmak ne kadar mümkün olmasa da mantıksal çıkarımlar yapılabilir. Mesela bir motosiklet baktınız. Misal veriyorum 5 yıllık bir motor olsun. 5 yıl önce çıkışı yapılmış olsun trafiğe. Motor çok kullanılmadı. Garaj motoru gibi ifadelerle 4000 kilometrede daha yeni olarak da ifade edilmiş olsun. Farazi konuşuyorum, tamamen kafamdan yazıyorum bunları. Hemen bir mantıksal oran çıkaralım. 5 senelik bir motosiklet 4000 kilometredeyse eğer biz 4000'i 5'e böleceğiz. Kaç çıkıyor? Senede 800 kilometre yapmış olur bu motosiklet. Bunu da aya bölelim hemen. Aylık ne kadar kullanılmış? 800 kilometreyi 12'ye böldüğünüz zaman 66.6 çıkarak yani ayda 66, neredeyse 67 kilometrelik bir yol yapmış olur.
Ben sadece işe gidip eve gelen biri olarak mesela arada bir de motorla birkaç yere uğramış olayım. İşimde ortalama bir uzaklıkta, yani çok da uzak bir yerde çalışmadığımı varsayarsam minimal ayda 12.000 veya 15.000 kilometre yol yapıyorum. Bu da yani 5 senelik bir motor için 4000 kilometre çok komik olmuş olur. Sadece ayda birkaç kere bir yere gidip gelmiş oluyor en fazla. O da yani biraz daha mantıklı düşünün. Ben motoru aldım kardeşim, kullanmıyorum. Neden? Çünkü kullanma ihtiyacı duymadım. Bir heves olarak aldım. Sadece sıcak havalarda birkaç kere bir yere gittim. Siz motosiklet aldığınız zaman senede 1-2 kere sürmek için mi alırsınız motosikleti? Veya hadi bunun için almadınız ama soğudunuz diyelim motosikletten. Bir iki kere senede sürdüğünüz motoru satarsınız arkadaşlar. Bir iki kere sürmek için kenarda motosiklet yıllandırmazsınız. Bu da size mantıklı gelmeyecektir. Bunun gibi mantık hatalarını arayıp bulmamız gerekiyor. Buralarda doğru bir yer bulduğumuz zaman artık gidip o motosikleti görmeye başlayabiliriz. Peki neden böyle oluyor arkadaşlar? Yani neden bu tarz şeyler yapıyoruz? Toplumca aslında çok sık yaptığımız problemli davranışlardan bir tanesi bu. Çünkü talep bu şekilde oluşuyor. Motor sağa veya sola yattıysa alıcı olan kişi o motoru almak istemiyor. Motor devrilmemiş olsun istiyor. Ama motor devrilmesi normal bir şey olduğunu kabul etmemiz gerekiyor öncelikle. Hatta ufak tefek ağır olmayan kazalar bile yapmış olabilir. Bunlar normal şeyler olduğunu kabullenmemiz lazım. Sağa sola ben düşürmezsem bir başkası düşürecek veya o düşürmeden aldım, sıfır aldım. Benim elimde bu motor düşecek elbette ki. Düştüğü gibi de çok büyük arızalar veriyor gibi bir düşünceye sahip olmamamız lazım. Bunları biraz daha normal görmemiz gerekiyor ve kilometre olayına da biraz takılıyoruz aslında. Şu ifadeleri gördüm mesela, bana çok garip gelen, motora bakıyor ilan kısmına herhangi biri, 10.000 kilometrede çok yüksek bu kilometre, bu motor alınmaz. Neye göre yüksek 10.000 kilometre? Onu da bilmiyorum. Bana göre mesela 10.000 kilometre daha yeni motor demek oluyorken bir başkası için çok yüksek kilometreler demek olabilir. Önemli olan motorun servis bakımı yapılmış mı? Veyahut da motora iyi bakımlar yapılmış mı? Motor hırpalanmadan kullanılmış mı gibi, yani motora anlayan biri motora yaklaşmış, onun sorunlarını çözebilmiş mi? Önemli olan konu bunlar olurken biz daha çok kilometre gibi sayısal rakamlara takılıyoruz ki motosikletler böyle, evet hızlı yıpranan makineler olmuş olsalar da hızlı da toparlanabilen makineler iş bilindiği zaman. Bu sebeple 20.000 kilometre, 30.000 kilometre mesela şu anki örnek için 5 senelik bir motor için minimal olması gereken kilometrelerden bir tanesi ve normal karşılayarak bakılması gerekir bu duruma. Önemli olan dürüst bir şekilde motorun başına ne geldi ve nasıl çözüldü yazılmış olsun ve hepsinden önemlilerinden bir tanesi de motosikletten biraz anlayan birinden almak çok önemli. Şayet biraz eski kilometreliyse motosikletiniz, motordan anlayan, kullandığı motorun Bilincinde bir sıkıntısı olduğu zaman çözmeyi bilen biri olursa o motor alınabilecek bir motosiklet haline gelir. Yoksa sıfıra yakın kilometrede 1000 kilometre kullandım satıyorum, 2000 kilometre kullandım satıyorum gibi ifadelerde belki de motoru hevesen aldı, çok iyi bilmeden satıyor olabilir. Bunlar da böyle bir koşul aranmaya da bilir. Eğer bu koşullar dediğim gibi sağlanıyorsa artık gidip motosiklete gözle de bir bakmanız gerekiyor. O kısımda da ne olacağını bir sonraki adımlarda göstermiş olalım. Şu an ilandan nasıl motosikleti görmeye karar veriyoruz. Bunları bir beraber incelemiş olduk. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.